Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi Ekim Perşembe. Bugün altı saat falan çalıştım. Çok çalışamadım aslında ama paragraf çözdüm, problem çözdüm, geometri çözdüm. Ee, sonra kimyada kimyasal türler arası etkileşimde e, eksiğim vardı. Çözmediğim sorular vardı. Buradaki soruları çözdüm. Yine yapamadığım soruların çözümüne bakmam gerekiyor ama buradaki soruları çözdüm işte. Sonra fizikten ısı ve sıcaklığı yaptım. Şuradan başlıyor. V I P fiziğin kitabından ilerliyorum. Onun videolarından ilerliyorum. Zaten e, dershanede de ısı ve sıcaklıktayız şu anda. Buradan ısı ve sıcaklık genleşmeyi falan bitirdim ama e, soru çözüm videoları falan var. Onları izlemem gerekiyor. Yani bugün yine iyi bir gündü. Yani buradaki ısı ve sıcaklık bitti en azından. Çok çok iyi bir gün olmasa da matematikten falan biraz çözmem gerekiyordu. Ama yine de şu an iyi gidiyor. Ee, duyduğum kişilerin böyle yetmiş seksen neti falan var. Ama önemli olan hiç pes etmeden devam etmek. Umarım daha da iyi olacak.